Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun süredir video atmamamın ardından silah oyunuyla Block Strike oynuyoruz. Bu oyunu size bu oyunu size nasıl öğreteceğimi açıklamayacağım. Bu oyunu size nasıl oynanmayacağını açıklayacağım. Dikkat! <laughs> Oynadığım taktikleri kullanmayın. Yani kullanın dersen. Çünkü usta ve bu seviyede çok zor oyun. Neyse, uzatmadan maça geçelim. Benim de hareketler nereye düştü? Düştü. Ne? Yoksa acaba şey mi? Arkadaşlar he. Bazen cidden rapor yiyorlar aynen. Şey. Hayır. Hayır kaç ya. Bazen cidden rapor atıyorlar. Bilmediğim bir şekilde. Galiba oyunu iyi oynadığımız için ben çok iyi bir şey oynarım, bıçak. <laughs> Eskiden herkes beni bıçakla öldürürdü. O yüzden ben de bıçağa geçtim arkadaşlar. Ee, yanlış yalnız e, bu bıçakla neden bu karakterle oynadığımın sebebi bunun ileri doğru atılması var. Eğer yapabilirsek bu ileriye doğru atılma çok güzel. Eğer yapabilirsek de o şey olan bir tane yumruk silahı var. Silah onu alınca hem onunla kendini ileriye ittirebiliyorsun. Hem de bu Katya'nın özelliğiyle bir daha ileri ittirince çok güzel bir combo yapmış oluyorsunuz. Ben tabii ki ben hep buraya atıyorum. Yasaklanmış videomda da buraya atladım. O video neden? O videoda gizlilik bir şeyi yanlış yaptım. <laughs> Anladınız siz, görmüşsünüz zaten. Videoyu izleyenler varsa onlar. <gasps> Atlayamadım. Hadi. <laughs> Abi. Orijinal ana babaki. Ya daha yeni maça başladık. Ne? Ulan oyuna geleli bir dakika olmadı. Sen nereden buldun onu? İki tane tablet ne yapacağım ben? Bir tane silah, silah. Tüfek kesin çıkacak. Şu mermiyi alak da. Sonra mermim yok demeyeyim mi olur?
Yok. Bakayım. U M P çıktı. Tüfek mermisi işlemiyor. <gasps> Ay, sinir oluyor. M K çıktı. Oo. Sen tüfek mermisisin değil mi? Aynen. Ben en sevdiğim silah bu. Çünkü ya en sevdiğim silah değil. Bununla hiç oynamadım ama bu çok hızlı ateş etmesi bunun var. Bu da aynı. Bu da güzel. Neyse. Bakın. Sömürdük, burada bir şey kalmadı. Ki bunlar var. Bir de şuraya gidelim. Bak şurada ev var. Oo. <laughs> Benim tek umurumda olan şu an loot loot kasılıp şeye gitmemiz lazım. İnsanlarla fight. Korktum lan. Keskin nişancı ya. P doksan hayır. Önceki silah bir, bir şey yapmamız lazım. Onun geliştirmemiz. Senin... Ya ne oynuyorsunuz ben? Oyuna daha yeni başladım, anlatamadım. Şimdi nasıl oynan oynamayacağınızı öğreteceğim. <laughs> Oğlum! Direkt öldük ki bu arada zor. Bayağı zor ya. Kazanmamız zor. İmkansız hatta. Ama güveniyorsanız bana kazanırız ya. Uçtuk. Burada da bir şey yok. Ya üf, hiçbir bir şey yok buralarda. Kalk. Abi kalka alacağız mecbur. Yok yok, uzaktan kar doksanımız var. Kar doksan değil onun adı. İşte M C M C X, onun adı ne bilmiyorum. Siz onu gördünüz. Arkadaşlar buraya kimse inmedi. Bakayım orada biri var. Abiciğim burada neden kimse yok? Çok mutsuz bir yere yolladınız beni ya. Arabayı bırakıyorum. <laughs> Arabaya binersem bizi direkt ölecekler. Sen insan mısın abi? Değilsin de. Değilsin. Çok. <laughs> Yok. Hadi çok sıkıcı. Değil aslında. Ben siz, siz sıkıcı, sizi İşte size söylediklerinizi söylüyorum. Burada bir şey yok. Aa, şurada. R P K mermisiymiş. Keskin nişancı sandım. Bakıyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar short videoları da gelmeye çalıştı. Bazı, bazılarının editi çok zor oluyor. Like atmayı unutmayın onlarda da. Like atın onlara. Aldım. Kim öldü? Ya, bana ne öldürsen. Aa! Dostum hoş geldin. Ne haber ka? <laughs> Ne haber kız? <laughs> Bir şey şu anda etrafa baktım da buradan gitsek mi ya? Burası tehlikeli, orada sandık var mı? Reis şu silahı ona bırakma. P yok doksan, P doksan beyaz kurt değil. Abi sen ne yapıyorsun? Ben niye bunu takip <gasps> ediyordu? Ben de bunu takip edeyim. Bakalım ne biliyor. Ben sanki az önce oradan geldim. Senin o... Yok. Ben farklı yönden geldim. Buraya gitmek aklımdan geçmedi hiç. Orada loot. Ama elimdeki silahların kötülüğüne bakılırsa gitmemem daha doğru. Sıfır kilim, hiçbir şey yapmadı. Maçı izliyorum sadece. Ah! Kimse yok kaldı. Ya git. Şu ne? Üf, kalk varmış burada da. Ben sevmem kalk, çok güzel bir kara şey. Silah diye konuşmayı unutturdum ya. Orgin. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Ölme. Ya ben de öleceğim ama yani ne yapacağım bilmiyorum. Belki şimdi ölmem ama. Bir şey diyeceğim, oyunda kimse yok mu? Neden burada hiç kimse yok? Ben hayatımı oyuna başladığımdan beri kimseyi görmüyorum ve sekiz dakika oldu. Bayağı sıkıcı. Ben en iyisi biraz adam bulup öyle geleyim. Men. Men. Men önüme göremiyorum. Men. Men. Neyse biraz ileri alayım, sonra görüşürüz. Alamıyorum. Galiba adam var. Herkes şuradan birisi bir şey attı. Adam olabilir. Siz görüyor musunuz? Ben hiçbir şey görmüyorum yalnız.
Ha, gürültü gördün mü bırakmam. Allah oğlum buraya kim attı onu? Adam da la onu. Sen mi attın yoksa? Jet atmış ama <gasps> jet atmamış.
Coordinates exposed.
Kim attı onu? Abi nereden vuruyorsunuz?
This wasn't in the calculations.
Hile misiniz siz? Nereden? Alex. S H Alex. C kurtar. Alex. Alex de Souza.
Luna, you've got this.
Ya Alex de Souza abi sen var ya. Öl öl. Lan kurtar.
I need healing.
Kurtar.
Luna, you've got this.
Evet arkadaşlar, <laughs> şu, şu çocuğun ismini görüyorsunuz. Bununla sakın bir daha oynamayın. Bu kimse. Bu kırk Trabzonlu herif bu kim? Ya tam yeni silah aldım, test edemeden öldüm ya. kırk Trabzonlu herif. Neyse öyle, öyle demeyelim. Belki, belki bu. Evet evet. Şu an kırk Trabzonlu Felix yazıyor. O da ya tabii ki kırk Trabzonlu olduğu için. Vay ay. Abiş. Ya sen şov mu yapacaksın katanayla, ne yap? Sen ya sen canını doldur, canını doldur. Adam gelecek şimdi. Ben de şu Scar Efendi olsaydı var ya. Şov yap. Şov mal. <laughs> Ağzım var ya. Sen bayılıyor mu? Bayılırsan bayıl bu arada. Bayılırsan mutlu olurum. Abi yine aynı. <laughs> Allah kahretsin. Hii, hatırladın mı burayı? Burada bizim bir tane şey vardı. Ee, o reisin adı ne ya paşa? Kardeşim kime sıkıyor onu? Abi nerede? <gasps> Yoksa kayboldu mu? Kayboldu mu? Çaldınız mı? Bu da kanka elimize gelene. Ya sen kimin yerine al bununla oynuyorum ben. Vallahi orada adam var. Ne?
This wasn't in the calculations.
Ne? Abi ya yine mi gittik?
Alıyor o, o parayı. Ama işte işte elinde şey varmış. Ben ay o öyle diyecektim, elindeki parayı bir harca. Senin nasıl o, o moralini kırıyor. Evet. Lan. Bir tane eşya, bir tane bak. Bak. Bir tane be. Hiç mi? Aha. O.
Coordinates exposed.
Ya abi oynamayacağım. Sinir krizi aynen işte böyle oynanmamasını gerektiğini gösteriyorum. Ama adam şimdi haklı işte, iyi oynuyor. Abi evet. Sen şov yapacağına silahın mı yok senin? Abi ooo. Aha. Şova bak. Aa çok dikkat. Oho. Hadi aldın. Salak, burada iki bot var ya. Ya iki bota da ölmezsin be adam. Gittik işte. Evet arkadaşlar böyle tak kaçıncı olduk? Üç mü? Dört mü? Oha! Evet arkadaşlar böylece nasıl oynanmayacağını göstermiş olmuştum. Sıfır kill, hiçbir şey yapmadım. Tamam sen <laughs> neyse. Bu videonun da bu kadarlık sonuna gelelim. İyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay. Ne diyeyim daha. İmparator bay bay.